Evet sevgili gençler, bu bölümde sizlerle elektriksel güç konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuza bakalım. Elektrik devresinde R bir eşittir on ohm büyüklüğünde direnç üzerinde harcanan elektriksel güç kırk watt'tır diyor. Buna göre R iki eşittir sekiz ohm büyüklüğündeki direnç üzerinde harcanan elektriksel güç kaç watt olur demiş sorumuz. Şimdi öncelikle on ohm büyüklüğünde direnç var. Burada sekiz ve on gördüğünüz gibi birbiriyle paralel bağlıdır. Ee, buradaki gerilimler birbirine, yani V'ler birbirine eşit olacaktır bu ikisinde. Şimdi öncelikle şunu söyleyebiliriz. Buradaki elektriksel güç yani P eşittir V kare bölü R üzerinden gidebilirim. Ee, yani I kare R'den de gidebilir, I kare çarpı R'den, ama e, burada gerilimleri bulalım. Şimdi gücümüz kırk watt eşittir diyorum. V kare bölü R'miz on ohm. O zaman V buradan arkadaşlar e, dört yüz V kare ise yirmi volt gelecek. Şimdi yirmi voltu bulduk. Demek ki sekiz ohmluk direnç üzerinde de yirmi voltluk bir gerilim olacak. O yüzden buradaki elektriksel gücü bulalım. Ee, şöyle diyelim P eşittir. Ee, burada yirminin karesi dört yüz bölü e, R de sekiz arkadaşlar. Ee, o zaman buradaki gücümüz elli watt gelecektir. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Sıradaki sorumuz elektriksel güçle alakalı yine lamba parlaklıkları. Bakalım. Özdeş lambalar ampermetre ve iç direnci önemsiz üreteçle oluşturulan elektrik devresinde X, Y ve Z lambalarının parlaklıkları P X, P Y ve P Z'dir diyor. Buna göre lambaların parlaklıkları arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır demiş. Arkadaşlar lamba parlaklıklarını e, sıralayabilmek için aslında o lamba üzerindeki gücü bulmamız gerekiyor. Şimdi baktığımızda Z lambası arkadaşlar burada e, şöyle bakarsak I akımı geçiyor. Buralar özdeş direnç olduğu için arkadaşlar burada e, Y'den de aynı şekilde I akımı geçecektir. Yani şöyle şurada bir Y lambası var. Şurada X lambası var. Pardon, Z lambası var. Yani buradan I akımı geçiyorsa özdeş olduğu için Y üzerinden de aynı şekilde I akımı geçecektir. O zaman bakın X lambası üzerinden aynı şekilde I, I buradan iki I akımının gelmesi lazım arkadaşlar. Ben bunların dirençlerine R dersem Özdeş olduğu için I kare çarpı R, yani iki i'nin karesi dört i kare çarpı R, i kare çarpı R gelecek. Burası da aynı şekilde i kare çarpı R gelecek. Yani P Y eşittir P Z olmalı. E, P X de onlardan e, büyük olmalı diyeceğiz. Yani bakalım doğru cevabımız e, D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuz yine e, mıknatıslarla ilgili bir soru. E, bakalım arkadaşlar. Yatay bir düzleme sabitlenmiş olan özdeş mıknatıslar şekillerde verilmiştir diyor. Kutupları verilen şekil birde iki özdeş pusula, şekil ikide ise üç özdeş pusula farklı konumlarda tutuluyor. Şekil bir ve şekil ikide mıknatıslar yalnızca birbirinin etki alanında olduğuna göre numaralandırılmış pusulalardan hangilerinin ibresi şekillerde verilen yönelimlerini koruyabilir demiş. Öncelikle şekil bire bakalım arkadaşlar. Yani biz burada aslında pusulaların manyetik alan çizgileri yönünde yöneleceğini bilmemiz gerekiyor. Yani birinci pusulaya bakarsak bakın burada N ve S kutuplarını şu şekilde yazarsak. Burada biliyorsunuz ki N'den çıkar, S'ye girer kutuplar. Yani biz buraya bir pusula yerleştirdiğimizde arkadaşlar şöyle bakalım. Çizgiler buradan çıkacağına göre o zaman pusulanın N kutbu bu tarafa yönelmeli. Yani bir aslında olacaktır arkadaşlar. ikiye bakalım. Burada S kutbu e, bu şekilde e, tam tersi S'ye girecek şekilde bakacağız. E, şöyle. E, burada arkadaşlar e, diğer kısım da S kutbu olduğu için e, karşılıklı S kutupları var arkadaşlar. O yüzden bunun yönelimi bu şekilde olmayacaktır. Yani e, tam tersi durumda, yani şurası N kutbu olsaydı evet bunun yönelimi ikinin olacaktı ama e, S kutbu burada e, karşılıklı S kutupları olduğu için burada bir yönelim arkadaşlar bu yönelimde pusula duramaz diyeceğiz. Çünkü çizgiler bu yönelimde geçmiyor. E, üçe bakalım. E, burada N kutbu var ve S kutbu var. Yani N'den S'ye giden çizgiler olacaktır arkadaşlar. Yani şöyle bakalım. E, burası S kutbu. Şurada bir e, N kutbu var. Bakın N'den S'ye giden çizgiler olduğu için buradaki pusula da yine aynı şekilde e, burası N kutbunu gösterecektir. üç de olur arkadaşlar. E, dörde bakarsak e, dörtte arkadaşlar aynı şekilde e, N ve S kutupları var. N'den S'ye giden kutuplar olmalı. Yani üste koyduğumuz pusulaya bakarsak şöyle yine yönelimi N kutbunun bu tarafa olması gerekiyor. dört de olur. beşe bakalım arkadaşlar. beş bu şekilde olmaz. Burada baktığımızda arkadaşlar S'ye oklar, yani e, manyetik alan çizgileri S'ye doğru gireceği için arkadaşlar burada yönelim tam tersi yönde olmalı. Yani beşe bakarsak eğer şöyle yaptığımızda e, o zaman N kutbunun bu tarafa doğru olması lazım. beş olmayacaktır.
Yani e, şekil birde yalnız bir e, konumunu koruyacak. Şekil ikide üç ve dört koruyacaktır arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, sıradaki sorumuz manyetik alanla ilgili bir soru. Yine bakalım. Üzerinden akım geçen telin etrafında oluşan manyetik alanın yönü sağ el kuralıyla bulunur. Üzerinden akım geçen tel baş parmak ile akım aynı yönde olacak şekilde sağ elin avuç içine alınır. Bu durumda bükülen dört parmak manyetik alanın dolanım yönünü gösterir. Dünyanın manyetik alanının etkisinin olmadığı ortamda güç kaynağı ampermetre, bakır tel, pusula, anahtarın kullanıldığı devre düzeneği şekildeki gibi kurulmuştur. Pusula X doğrultusundaki bakır kablonun düşeyine konulmuştur diyor. Buna göre anahtar kapatıldığında pusula ibresinin N kutbunun ucu hangi yönü gösterir demiş. Öncelikle arkadaşlar biz burada bakır tel e, üzerinde oluşan manyetik alanı gösterelim. Yani bakır teli bakın şu şekilde çiziyorum. Evet, buradan artı kutup, buradan eksi kutup diyor. Yani aslında burada akımın yönünü göstermek için e, bunu yapmış. Yani e, artıdan eksiye doğru akım gidecektir. Bakın bunun etrafında arkadaşlar biliyorsunuz ki şöyle dairesel olarak bir manyetik alan çizgisi oluşacaktır. Manyetik alan çizgisi arkadaşlar şöyle bakarsak eğer e, sağ el kuralıyla bulunur. Yani baş parmağınızı bakın akım yönünde tutup çevirdiğinizde dört parmağınızı aslında burada e, manyetik alanın yönünü bulursunuz. Yani manyetik alan yönü buradan dışarı doğru olacaktır. Burada e, Z yönünde. O zaman ben buraya pusula koyarsam e, pusulanın N kutbu da aynı şekilde manyetik alanın yönünü gösterecektir. Yani artı Z yönünde olmalıdır diyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.